Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 6 yaşında yapay zeka ile video yapmayı öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Midjourney ile karakter oluştur. Daha sonra Runway programında hareket ve ses ekleyeceğiz. Haydi geçelim. Arkadaşlar, burası Midjourney'im. Burada istediğimiz bütün her şeyi oluşturabiliyoruz. Şimdi buradan yapacağız. Önce Create bölümüne giriyoruz. Daha önce biz bunları oluşturduk. Şimdi karakterlerini, istediğimiz özelliklerini buraya yazıyoruz. Arkadaşlar, İngilizce olduğu için ilk önce İngilizce çeviriciden yardım alacağım. Arkadaşlar, şimdi karakterimin özelliklerini yazdım. Şimdi karakterimin özelliklerini arattıracağız. Evet arkadaşlar, 4 tane resim çıktı. Ben bunu ben. Bu değil, bu değil, bu değil. Ha, ben bunu ben. Bence bu. Arkadaşlar, şimdi şuradan bilgisayarımıza indiriyoruz. Arkadaşlar, şimdi Runway programından bunu seslendirmeye geçiyoruz. Arkadaşlar, Generate Image buna basıyoruz şimdi. Şimdi buraya tıklıyorum. Aa, yanlış yere tıkladım. Şimdi şuradan kamera açacağız. Ha ha ha. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar, bu kısma kendi oluşturduğumuz karakteri yapıyoruz. Şu Generate'i basınca videoyu yapacak.
Arkadaşlar videomuz hazır. Hadi izlemeye geçelim. Ha ha ha. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar bugün bu kadar yeterli. Öğrendikçe daha fazla çekerim. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.